Şimdi defol. Acil haber geldi. Fenerbahçe'de bir ayrılık daha. Valencia'dan sonra o isim de gidiyor. Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk yarışını Galatasaray'a kaptıran Fenerbahçe, Ziraat Türkiye Kupası'nı evine götürdü. Başakşehir'i finalde iki sıfır mağlup eden Sarı Lacivertli ekip sezonu kupa ile kapattı. Ancak Kanarya'da teknik direktör Jorge Jesus, mücadeleden sonra sözleşmesinin bitmesi üzerine kulüpten ayrıldı. Bunun üzerine Fenerbahçeli kurmaylar transfer harekatına başladı. Sarı lacivertli takımda gönderilecek isimler de belirlendi. Forvet hattında fazla sayıda oyuncu bulunduran Kanarya'da birçok isim takımdan gönderilecek. Yönetim özellikle bonservis kazandıracak isimleri göndermenin peşinde. Ayrıca bazı isimler de takımdan ayrılmak istiyor. Bu oyunculardan birisi de Joao Pedro. İtalya Serie A ekibi Cagliari'den sezon başında transfer edilen golcü isim beklentileri karşılayamadı. otuz bir yaşındaki oyuncu için İtalya'dan flash bir haber geldi. Aspor nokta com nokta tr editörü Ali Genç'in İtalya basınından derlediği habere göre, Serie A ekibi Salernitana'nın tecrübeli oyuncuyu istediği iddia edildi. Tecrübeli futbolcu İtalya'ya dönmeyi istiyor. Ancak Fenerbahçe'ye yeni gelecek olan teknik direktörün de düşüncesi Pedro'nun transferine yön verecek. Bu sezon yirmi sekiz maçta forma giyen Joao Pedro, beş gol ve bir asistlik katkı sağladı. Salernitana'nın istediği oyuncunun bonservis değeri altı milyon euro olarak biliniyor. Pedro'nun sözleşmesi Haziran iki bin yirmi beşte son bulacak.